Vay anasını, bu kadar şeker bak.
Hı?
Bak bir kola içince bu kadar şeker almış oldun adam.
Hay maşallah.
Bak görüyor musun? Şu kadar şekeri tek seferde almış oluyorsun. Şunu gördün mü? Şunu.
Gördüm de bilmiyorum ki inandırıcı mı değil mi ben de anlamadım ya.
İnandırıcı olmaz mı ya? Enerji değerleri var, adamlar ölçüyor analizde.
İnansak mı inanmasak mı vallahi bilmiyorum.
Bunu yapıyorlar ki. Şöyle.
Sağlam.
Bunu yapıyorlar ki okullarda yapmışlar bunu. Çocuklar kola alıp almasın diye.
Aynen okullarda filan vardı o.
Gördün mü sen?
Aynen tabii canım. Çok gördüm. Böyle şey yapıyorlar. Değişik değişik şeffaf kutuların içine falan koyarak da gösteriyorlar öğrencilere. Bu kadar içersen bu kadar şeker. Bu kadar içersen bu kadar şeker. Hmm. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop sen mi dur bağım? Sen nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Sıra bu tarafta. Şunu şuradan verelim baba. Oy geli, çok pis geli, çok pis geli, çok pis geli, çok pis geli. Şunu bir çevirin. Çevirin lan. Terbiyesiz, nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Ben şimdi X yayını şuraya bir atayım da. Şimdi şöyle bir kapışın siz. Güm! Orayı yok ederse sıkıntı. La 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 la. Bom. Hi. Çödür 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 çödür. Bunların oradan çıkmaması lazım. on saniye. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. G G.
Haydi bakalım.